Merhaba arkadaşlar, Alp Oyunda Minecraft Survival serimizin e, yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son işte canavar öldürüyorduk. Vay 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 Ender, aman hiç bulaşasım da yok ama. Abo yanında bir de domuz eti, aman. Bulaş şunlara ya. Atarımız atar lan. Gel la gel. Nerede lan? Nerede lan bu? Suya kaçacağım. Bas git lan. Suya gelemez abi. Suya gelemez. Yemez suya gelmesi. Oha nasıl çaktı bana? Ölsem de inanmam, o adam bana oradan nasıl çaktı? Hemen oradaki et, etim metim vardı bir de ya. Onları akıllılık edip chest'e koymadık. Bir dakika abi, şunu e, adam gibi şöyle koymamışız. E, evet devam edelim. Aba Enderman'den korkuyorum ya. Adam üç vuruşta öldürüyor yani. Hemen suya atlayayım da bari ölmekten kurtulalım. Ah, seviyelerimi alayım. Başka. Ya oğlum zombilerin en nefret ettiğim şey ya şu can denen olay ya. Ha, ha. Abi kılıcım nereye gitti yalnız? Tamam etim burada. Abi en nefret ettiğim şey kılıcımın gitmesi ya. Şundan ye ya. Hmm. Güzel yedik. Devam edelim arkadaşlar. Bugün biraz <clears throat> sesim çıkmıyor. Farkındayım. Ama artık coşkulu bir şekilde videoya devam edeceğiz. Kılıcım niye yok benim? Enderman, sana Ender abi yazmıştım zaten. Şunu atarlansa. Lan. Lan. Lan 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 lan. Bas git. Bas git öküz, yanıma ışınlanıyor oradan. Allah. Atla vallaha. Gelemez ki. <laughs> Gelemez ki. Gel gel gel. <laughs> Ölür la. Abi suya gelmesi yemez. Enderman suya girince ölür. Böyle böyle öldüreceğim lan Enderman'i. Benim çıkmamı bekliyor da ölsem de çıkmam. Eve kaçsam. Bak.
Gel gel. Aa, korkak tavuk. Korkak mısın la? La abo creeper. O evin yanında patlamamalı. Ama geliyor. Geliyor lan. Aa, uçtum. Uçtum. Vallahi son anda uçtum. Neyse ya. Of oğlum, şu canavarlarla boğuşmaktan insan yoruluyor ya. Hayır, kendimi yok edeceğim. Vallahi ya Enderman. Abi evin içine gireceğim. Zombileri hemen şuradan yardıralım. Ha çık. Şu Enderman aha orada. Suya girek. Aha arkadan bana biri çaktı. Hop hop et et gel et. Toprak falan var. Abi çıkacağım ya. Ha, neymiş? Zombiler biraz zor gelir ya. Git şu eve. Hı, hı. Enderman yiyorsa gelsin. Oy. Hemen şunları chest'e boşalt ya. Vallahi hiç yemiyor beni de. Zaten. Aa, örümcek falan da var yani. Abi demir kılıç falan yapacağım da. Artık inek keseceğim ya. İnek keseceğim. İnek kesme hani. Ben sana anlattım. Hemen şuradan yenisini yapayım ya kılıcın. Ha. Güzel yeni kılıç geldi. Ee, aa zombi. Neyse yavru zombi değil. Ulan. Ulan basket. Ay sanki gelebilecek ya. Canım zombi. Jos. Vay döner. Oğlum siz, siz kimsiniz lan? Hepinizi inip keserim lan burada. Oğlum bak, geçen bölümde atar yapıyordunuz bana. Geçen bölümde atarlanıyordunuz. Şimdi atarınızı alırım yani.
Gel la gel. Ha. Ah. Oh güzel. Aa, eski kılıcı buldum. Eski kılıcı buldum. Aa, şurada inek var abi. At da bulup artık e, eğer yapıp at elde edeceğim yani. Öyle inek. Deri, neden deri çıkmadı sizden inekler? İnek gel buraya. Ha. Abi deri verin ya. Deri lan, deri deri istiyorum. Of, bir deriye daha ihtiyacım var. Aha. Rabbit. Sen rabbit misin? Çok basit öldü lan. Ye, yiyek lan şunu. Tavşan eti. Yiyelim oğlum, açsak yiyeceğiz yani. Öf abi, inek yok ya. Şu domuzu eğerli zannettim ben ya. Havuçtan oltada yapacağım, gideceğim. Abi at da bulmak da önemli yani de. On bari şu koyunları öldürek hiç demir harcamadan yani. Koyun cennet sonucunda. Yatak yapacağım. Oğlum oyuna lag girdi. Aa, koyun eti düşüyor değil mi bu sürümde? Çok süper bir şey bu ya. Bir sürü etim oldu ya. Abi o kadar et, et zenginiyim ki etleri artık pişirmeden yiyorum cidden. Bir koyun daha öldüreceğim, yatağı yapacağım ve videoyu bitireceğim. Abi ama koyun eti ne kadar güzel bir şey ya. Şunu da öldüreyim de tavşanların nesli sonlansın. Tavşan ve koyun ikilisinden müthiş etler. Sen kimsin lan? Ha, kaçarsın ha? Ha, kaçıyorsun demek. Ha, biraz zor kaçan. Yiyelim şu tavşan etini de. Ha. Bal gibi yedik ya. Abi et açlığım olunca hep buraya gelirim. Zaten yanımda bir sürü, aha, inek, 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 sen gel buraya inek. Hı, abi. Oğlum kılıcım varsa keserim yani sonucunda da. Lan gel. Ha. Ya deri niye çıkmıyor abi ya? Bu ineklerde deri kaybı mı var? Ne varsa ha tamam. Geri kalanınız kalabilir. Ben işte ihtiyacım olanı aldım artık sizden.
Bir tane koyun eti yiyelim. Abi artık videoyu bitirelim. Hemen eve girip videoyu bitireceğim. Yoksa hoşça kal diyemeyeceğim size. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.